Siz öğrenciler alırken nelere dikkat ediyorsunuz? Yani kimler gelip burada okuyabilir? Kaç puan olacak? Veya seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi özel okul olmamız münasebetiyle herhangi bir TEOG puan kriterimiz yok. Ben de zaten buna kişisel olarak karşıyım. Bunun sebebi şu. Kişi o dönemde yaşamış olduğu problemlerle, sınav stresiyle vesaireyle yeterli puan alamamış olabilir. Biz çok TEOG puanını bir kriter olarak saymıyoruz. Sadece almış oldukları TEOG'taki puanla okul ücreti üzerinden indirim yapıyoruz. Ama mutlaka ve mutlaka buraya gelen, buraya kaydolmak isteyen öğrencileri birebir görüşme ve mülakat yaparak buraya alıyoruz. Mülakat deyince de şöyle bir yanlış anlaşılma oluyor. İşte soru mu, matematik mi soracaksınız vesaire mi soracaksınız? Biraz yabancı dil bilgisine bakıyoruz. İngilizce havacılık için çok önemli. Onun haricinde gerçekten havacılığı seviyor mu? Havacılığı duyunca, uçağı duyunca, havacılığı duyunca bir şeyler hissediyor mu? Bununla ilgili heyecan yaşıyor mu? Bunu görmeye çalışıyoruz. Zaten o çocukta o ışığı gördüğümüzde o çocuk buraya o şevkle, o heyecanla geldiğinde zaten o çocuk burada kendiliğinden başarı performansını otomatikman arttırmış oluyor.